Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Uy, kimin bu? Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere.
Butikçim, sence kimin olabilir bu?
Evet. Yani Aret abi bence gelen her misafirimizin olabilir.
Hı hı.
Çünkü hepsi sosyetenin gözde simalarıydı.
Ee ne edecek peki butik?
Yani telaş yapmayacağız abi. Ee, ben rezervasyonda herkesin telefonunu tek tek kaydetmiştim biliyorsunuz.
Ha.
Onların hepsini açacağız, teker teker arayacağız abi.
Onca kişiyi.
Aret abi bir yerden başlamamız lazım. Alıyorum telefonu.
O da doğru tabii.
İzninle.
Tabii tabii. Ya Bekir'cim pasajda kapanmak üzere ne yapsak acaba ha?
Ya biraz da beklesek mi Aret Usta? He? Ne diyorsun?
Olur peki bekleyelim ne yapalım? Bekleyelim tabii.
Biraz daha bekle.
Hay Allah ya.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Aret Usta.
Evet evet merhabalar tanışmıştık. Tanışmıştık.
Küpem sizdeymiş sanırım.
Tabii küpeniz oh. Bizde arkadaşımız bulmuş da. Buyurun.
He ben buldum bacım he. Şey.
Peki bunca zaman niye aramadınız?
Nasıl yani?
Ne yaptınız bunca zaman küpemi?
Hanım, bir dursun.
Ne yapabiliriz ki canım küpenizi?
Belli mi olur? Siz de sonuçta kuyumcusunuz. Ben bunu kendi kuyumcuma inceleteceğim. Eğer en ufak bir şey varsa dava açarım size.
Allah Allah şimdi.
Ya Aret Usta ben bunca zaman kardeşim yorgun argın bunları dinlemek için mi bekledim ya? Hayret bir şey. Yani zaten şimdi ben onu orada bulup cebime atsam kime haber olacaktı ya?
Tamam sen.
Haberleri mi olacaktı ya? Bu insanlık namına şey etti, getirdik, teslim ettik ki insan bir teşekkür eder ya.
Tamam sen.
Böyle olur mu ya?
Tamam sakin ol sen ya sen sakin ol.
Ya arkadaşlar, siz benim hanımın kusuruna bakmayın.
Ama yani...
Ne kadar borcumuz?
Ne borcu ya?
Ya şimdi o küpe çok pahalıdır. En azından üç beş hakkımız neyse verelim.
Ya bizim hakkımız beyefendi bir kuru bir teşekkürdü. Fakat siz onu da ödemediniz ya. Hayret bir şey. Hadi iyi geceler. Sana de iyi geceler.
Tamam tamam sen sakin ol.
Aret Bey görüşürüz.
Sakin ol.
Hayret bir şey ya.
Yalnız yani Ali Bey böyle olmadı ki. Yani hiç hiç hoş olmadı. Hiç.
Çok ayıp.